Bu iki arkadaşın kutusunu birlikte açacağız. Şöyle bir durumu bildirmek isterim. Yaklaşık bunu bir aydır kulaklığı, AirPods'ın 3. nesil kulaklığımı bir aydır kullanmaktayım. Apple Watch'ı da 2 gündür kullanmaktayım. Apple Watch için aksesuar ve AirPods için aksesuar satın aldım. Bunları da bu videoda göstermek istiyorum. Daha sonradan da aksesuarlar aldıkça aksesuar videoları da çekeceğim. Dilerseniz gelin ilk önce kutu açılımlarına geçelim. Şu canavardan önce ben AirPods'ın kutu açılımını yapmak istiyorum. Şimdi ilk olarak şunu söyleyebilirim size. Bu ürün gerçekten benim bütün işlemlerimi çok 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 rahatlıkla görüyor. Yani bu ne demek? Ben mesela bir telefon görüşmesi yapacaksam onu çok çok rahatlıkla yapabiliyorum. Diğer işte satılan kulaklıklardan farkı gerçekten mükemmel gibi verilen karşı tarafa ses kalitesi var. Bunu size söyleyebilirim. Artı olarak kendisi Apple'ın ürünü olduğu için bu üründe direkt iPhone'unuzla bağlantı kurabiliyorsunuz ya da herhangi bir Android cihazınızla da kullanabiliyorsunuz. Ama benim cihazım iPhone 11 olduğu için şuradan da kutu açılım videosunu izleyebilirsiniz. Bu cihazımı iPhone 11'imde kullanıyorum. Gerçekten benim işime çok yarıyor yaptığım iş dolayısıyla. Şoförlük yapıyorum ve o yaptığım iş dolayısıyla çok da güzel işime yarıyor bu ürün diyebilirim size. Dilerseniz gelin kutu açılımına başlayalım. Şöyle açtığımızda kutusu ilk başta şöyle göstereyim. İlk başta şuralarda iki tane güvenlik bandımız var. Bildiğiniz üzere Apple artık Apple sadece buralara iki adet güvenlik bandı koyuyor ve bu güvenlik bantları da otomatikman yırtınca direkt ürüne ulaşabiliyorsunuz. Dilerseniz şu şekilde kutu açılım videosuna geçelim. Kutuyu açtığımızda kutu gerçekten sert bir malzemeden yapılmış. Hani kargoda herhangi bir şeyde hasar almaması için gerçekten kaliteli bir malzemeden yapılmış. Onu söyleyebilirim. Kutuyu açtığımızda Designed by Apple in California yazısıyla karşılaşıyoruz. Bunun içinde başlangıç kılavuzu ve garanti belgesi gibi şeyler var. Ben bunun içinden sticker bekledim ama herhangi bir sticker hiçbir şey çıkmıyor. Muhtemelen daha yüksek ürünlerde bu stickerlar çıkıyor ama bunun içine de konabilirdi ki çok ucuz bir kulaklık değil kendisi. Şu an ülkemizin şartlarına bakacak olursak.
Bunu da kenara attık. Şimdi kutu açılımına devam edelim. Bir adet AirPods bizi bekliyor. Kulaklıkları içinde. Artı olarak şurayı kaldırdığımızda bir adet USB'den, yani Type-C'den Lightning'e bir kablo görüyorsunuz. Bu kabloda AirPods'ımızı şarj etmek için. Yalnız şöyle bir şey var. Gördüğünüz üzere ben kabloyu hiç çıkartmadım yerinden. Şöyle bir şey var. Benim zaten iPhone'umun alırken şarj kutusu, şarj kablosuyla birlikte geldiği için bunu kullanmaya pek ihtiyaç duymadım açıkçası. Ondan dolayı da ben bunu direkt şeye koydum. Kenara kaldırdım. Hani siz de öyle yapabilirsiniz eğer iPhone kullanıyorsanız. Kenara kaldırın, yarın bir gün işinize yarar, lazım olur. Çünkü bugün orijinal kabloların fiyatları da çok yüksek maalesef. Dilerseniz gelin kutu açılımına devam edelim. Şu şekilde ürünü kaldırdıktan sonra direkt çektiğinizde geliyor. Zaten kulaklık. Bunu da içine atıp kutuyu kaldıralım. Şimdi dışı normal AirPods'la aynı boyutta. Yani bu yan duruyor, AirPods dik duruyor ama AirPods'la boyutları aynı. Yanınızda taşırken gerçekten benim ilk dikkatimi çeken şey bu ürünü aldığımda ağırlığı oldu. Gerçekten çok ağır bir kulaklık ama bu size hani bir güven hissi veriyor. Onu söyleyebilirim. Kulaklığı açtığınızda 2 adet AirPods'ımız çıkıyor. Şöyle pek çıkartmak da istemiyorum. Çünkü telefonuma direkt bağlı olduğu için buradan kulaklığı algılayabilir sesi. Özellikleri şu şekilde. Mesela iPhone'la kullanacaksanız eğer şunu diyebilirim. Hey Siri dediğiniz zaman otomatik olarak Siri ile bağlantı kuruyor ve istediğiniz işlemi yaptırabiliyorsunuz. Mesela bir Siri bildirimlerimi oku diyebilirsiniz. Siri şu kişiyi ara diyebilirsiniz. Ben arama ve mesaj gönderme özelliğini çok fazla kullandığım için benim için çok yeterli bir kulaklık. Kötü yanları yok mu? Kötü yanı var. Çok fazla durduğu zaman kulakta benim kulağımı acıtma olanağı oluyor. Onu söyleyebilirim. İlk taktığımda ve uzun süre kullanımda kulağımı acıtıyor. Onu söyleyebilirim. Artı olarak şey bilmiyorum açıkçası, bundan mı kaynaklanıyor yoksa telefondan mı kaynaklanıyor? Ama telefondan kaynaklandığını pek düşünmüyorum. Kulaklıktan yapıyor. Sürekli düşmeler oluyor.
Yani sürekli telefon, mesela atıyorum birisini tam arayacakken telefon, kulaklık otomatikman bağlantıyı kesiyor. Bluetooth bağlantısında büyük bir sıkıntı oluyor. Yani bu nedenden dolayı hani alacaksanız eğer bunu da göz önünde bulundurun derim. Ben bunu hiç bilmiyordum. Ama öğrendikten sonra biraz canımı sıkıyor açıkçası. Ama işime de yaradığı için de bir yere de gönderemiyorum. Yani çok rahat konuşabiliyoruz. Çok rahat işlemlerimi yaptırabiliyorum bu telefona, kulaklığa. Ve ondan dolayı da hani pek kimseye servise falan da yollamak istemiyorum açıkçası. Yani şöyle diyebilirim size. Hani telefonu elinize direkt açıp kulaklığı bir tanesini aldığınızda kulağınıza koyduğunuz anda otomatikman teninizi algıladığı için, kulağa yerleştiğini algıladığı için hemen kulaklık devreye giriyor. Onu söyleyebilirim. Düşmesi, atıyorum elinizde bir şey vardır. Maske falan çıkarıyorsunuzdur ve o arada çarparsa elinize düşüyor. Onun dışında hani yok böyle sallantı şeyde falan herhangi bir düşme falan yaşamadım ben. Onu size söyleyebilirim. Bunu da bir kenara kaldıralım şöyle. Şimdi gelelim asıl baba ürüne. Apple AirWatch 7. nesil. Mavi olanını satın aldım ben. Şöyle gösterebilirim. Apple Series 7 Blue Aluminum Case Abyss Blue Sport Band diyor. Type-C ve yani kulak şarj başlığı çıkmıyor zaten, şeyleri diğer videolardan da görebilirsiniz. Ama gerçekten çok güzel bir ürün. Onu söyleyebilirim. Dilerseniz kutuyu açalım direkt. Şu şekilde. Kutuyu açtığımız zaman şöyle de çevirelim. Kutuyu açtığımız zaman bizi iki tane kutunun içinde iki tane ayrıyetten kutu karşılıyor şu şekilde. Bunlardan en üstteki saatin kutusu, altındaki de kayışın kendi kutusu. Şimdi kayışın kutusunda şurada bir tane güvenlik bandı oluyor. Bu kutuyu da bu arada jelatinle sarmamalarının nedeni siz ürünü eğer Apple'ın sitesinden alırsanız Ürünü Apple olarak satın alırsanız Apple'dan atıyorum mesela dediniz ki kordonu şu olsun da bu olmasın. İçindeki bu maviyi istemediniz de kırmızı atıyorum istediniz. Direkt bu kordonu alıyorlar kutudan. Yerine yeni kordon koydukları için bu şekilde dış kutuyu yaptılar. Ama iç kutuları dediğim gibi güvenlik bantlarıyla korunuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Onu söyleyebilirim. Alırken de tereddüt etmenizi tavsiye etmem. Etmeyin. Açtığımızda direkt şurada bir tane kulakçık var. Onu çektiğimizde zaten bizim silikon şeyimiz geliyor. İki farklı silikon şey var. İsmini unuttum şu an Allah'ım videoda. Neydi bunun ismi ya? Kayış, kordon. Pardon. Silikon, iki tane silikon kordonumuz var. Tabii ki alt kısımları, üst kısmı tek parça, alt kısmı iki tane. Bu hangisi hanginizin bileğine uyuyorsa onu takabiliyorsunuz. Small ve medium, medium ve large var. Benim bileğime şu oluyor. Bugün de yeni bir tane şey aldığım için kordon. Bunların hepsini kutuya koyup kaldırdım. Dursun, yarın bir gün lazım olur diye. Daha sonra direkt şunu da kutumuzun içine koyalım. Şu şekilde. Daha sonra saatimize gelelim. Şimdi asıl cafcaflı olanı size söyleyeyim. Bu saati arkasını çevirdiğiniz zaman şurada iki tane güvenlik bandı var. Görüyorsunuz. Bunlar tekrar yapışabiliyor bu arada. Ben bu saati açtım çünkü kontrol etmek için. Vatan Bilgisayar'dan satın aldım bu saati. Açtığınızda direkt tekrar yapıştırabiliyorsunuz. Burayı yırtıyorsunuz. Bu tarafı da yırtıyorsunuz. Şu şekilde biraz sallamanız gerekiyor ilk başta kutuyu veya şu kenarlardan hafif esnetmeniz gerekiyor. Açtığınızda kutu bu şekilde sizi karşılıyor. Gerçekten bu da sağlam bir kutu. Apple, şunu söyleyebilirim. Samsung, General Mobile ve birçok markanın telefonunu kullandım ve birçok markanın telefonunu da sıfır olarak kullandım. Yani kutusundan ben çıkarttım. Ama Apple'ın kutuları kadar sağlam hiçbir telefonun kutusunu görmedim. Onu söyleyebilirim. Kullandıklarımın içinde. Ama gerçekten Apple şu kutu olayına çok önem veriyor. Ya bu iyi bir şey aslında. Hani ürününüzü koruyor en azından. Onun dışında herhangi bir numarası yok. Kutuyu açtığımızda şu şekilde Saatimiz ve kullanma kılavuzu, altında da şarj aletimiz çıkıyor. Bunu aldığımızda içinde Apple Watch'ın nasıl kurulabileceği, nasıl kullanabileceği ve diğer garanti belgeleri çıkıyor. Altında şöyle bir şarj aletimiz var. Apple Watch buraya. Videoda teknik bir aksaklıktan dolayı yarıda kesildi. Şimdi devam ediyoruz. Şarj aletini en son inceliyorduk ve bu şarj aletinde şöyle bir özellik var. Yeni şarj aletlerinde Type-C'den normal adaptöre şarj edilebiliyor. Yani bu demek oluyor ki Apple Watch'ımız, yani Apple Watch 7 hızlı şarjı destekleyen bir ürün. Apple bize bunu göstermiş oluyor bu şekilde. Onu söyleyebilirim size. Şöyle koyalım. Bunu da atalım kenara dursun. Şimdi asıl gelelim baba ürüne. Kutu bu kadar arkadaşlar. Kutu boş. Kutuyu da kenara kaldırdık. Şimdi Apple Watch'umuz gördüğünüz gibi 45 milim. Benim bileğime ve şu anda videonun azizliğine uğradım telefonumun, sağ olsun. Apple Watch 45 milim. Onu söyle, 45 milim. Benim bileğime çok zor olduğu için, yani orijinal silikonu dahil en büyüğünü de kullansam yani maksimum ikinci delikte tutuyor. Ben yeni kordon aldım onun için. Bu daha rahat. Ürünü alttan ittirip düzgün bir şekilde çıkarabiliyoruz. Şöyle de hafif çekerseniz direkt Apple Watch'umuz elimizde şu an gördüğünüz gibi. Arkası şu şekilde oksijen sensörü, kalp atış hızı sensörü, artı olarak kan EKG'nizi çekebiliyor. Açtığımızda da direkt telefonumuzla bağlantı kuruyor. Bilek algılama özelliği var. Benim en çok hoşuma giden özellik şu. Apple Watch'ınızla iPhone'unuzun kilidini otomatik olarak kendi kendine açabiliyorsunuz. Atıyorum bu bileğinizde takılı. iPhone'unuz, yüzünüzde maske var pandemiden dolayı. iPhone'unuzun direkt olarak ekran kilidini açabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Hemen parolamızı da girelim.
Şu şekilde kadranı ben bu şekilde yaptım. Bugün gördüğünüz gibi 19 Şubat. Şöyle direkt şuradan direkt uygulamalara geldiğimizde görüyorsunuz bütün uygulamalarımız mevcut. Ve bu ürünü almamın nedeni de şu, açıkçası çok merak ediyordum. Herkesin elinde, herkes kutu açılımını yapıyordu. İzlediğimde nasıl bir ürün olduğunu merak ediyordum. İlk başlarda biraz tereddütte kaldım çünkü gerçekten ülkemizin şartlarında bunun fiyatı bir telefon fiyatı kadar yüksek. Yani ben buna verdiğim parayla bu iPhone'u aldım. Verdiğim parayla hemen hemen bu iPhone'u satın almış oldum. Onu söyleyebilirim. Bu Apple Watch kendi kendine gördüğünüz gibi şuradaki hoparlörlerden konuşma yapabiliyorsunuz. Artı olarak mesaj yazıp gönderebiliyorsunuz ama şöyle göstereyim ben. Pardon. Şöyle ben size göstereyim. Şimdi mesajlara girdik. Mesela yeni mesaj diyoruz. Buradan ben Discord'a mesaj yollayabiliyorum. Şurada gördüğünüz gibi kimler varsa gönderilebiliyor. Kimler varsa gönderilebiliyor. Onu, ama mesela Vakıfbank'a mesaj yollayacağız. 2 dakikayı hemen ayarladığım için ekran batarya ömrü uzun olsun diye. Şimdi Vakıfbank'a ileti yaratıyoruz. Şimdi eğer dil Türkçe olursa gördüğünüz gibi şöyle ya, eğer dil Türkçe olursa şu şekilde buraya girdiğinizde sadece buraya klavyeyle yazı yazamıyorsunuz. Ama şuradan seçtiğiniz İngilizceyi gördüğünüz gibi otomatikman İngilizce klavyeyle istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. Ve size düzeltmeler de sunuyor. Ama diğer türlü dili Türkçe yaptığınızda sadece sesli olarak sizi ne yapmaya sesli olarak direktman mesajınızı yazıyor buraya. Şu şekilde sesli olarak mesajınızı yazıyor. Bu şekilde yazıp yollayabiliyorsunuz. Artı olarak kulaklıktan arama yapabiliyorsunuz.
Ve artı olarak da aramaları yanıtlayabiliyorsunuz. Yani şöyle diyeyim, eğer bu bileğinizde takılıyken telefonunuz çalarsa ve buradan açarsanız telefonu Apple Watch'tan konuşuyorsunuz ama telefondan açarsanız ya da kulaklıktan AirPods'ınızdan yanıtla seçeneğini seçerseniz, yanıtla derseniz otomatik olarak kulaklıktan veya telefondan konuşabiliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Şimdi gelelim aldığımız asıl ürünlere. Şunu şöyle şunun üstüne koyalım. Şimdi ben bu ürünleri niye satın aldım? Onu size baştan söyleyeyim. Şimdi birincisi, bu AirPods'ımızın koruması için kullandığım kılıf. Düşürebiliyorum bazen ve kılıfı, yani şu kabı hasar görmesin diye böyle bir kılıf satın aldım. Buna gittim, ben Ankara'da oturuyorum. Kızılay'dan, telefonculardan satın aldım. Oralardan bulabilirsiniz. Allah düştü, uçtu. Korktum. Kaydı zaten. Oralardan bulabilirsiniz. Direkt bu şekilde oturuyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz bunu. Size kordon demiştim. Bunu da Kızılay'dan aldım bugün. Baktım gerçekten bileğime daha rahat bir şekilde oturuyor. Şu şekilde direkt taktığınızda çıt sesini duyuyorsunuz. Diğerini de buraya takıp bakın şu gri yeri alt tarafa gelecek. Şurası da üst tarafa gelecek. Şöyle göstereyim. Şurası da üst tarafa gelecek şekilde taktığınızda direkt çıt sesini duyduğunuzda o zaten yerine oturuyor. Artı olarak şurayı zaten bileğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ondan dolayı da hani ben ilk bir tereddütte kaldım. Hani benim bileğim olur mu olmaz mı? Şu kordona 70 lira para verdim. 65 lira indirimle birlikte. İndirim yaptırdım biraz nakitte. Şu şekilde direkt bileğiniz oluyor ve buradan çekerek şey yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Ha, bu şekilde durabiliyor. Kordonu isterseniz hani istediğiniz şekilde, bu kordonu da istediğiniz şekilde ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik.
Bugün aldığım, <clears throat> yani bugün değil aldığım iki tane ürünü sizlerle birlikte incelemeye fırsatı buldum. Kulaklıkta anlattım sorunlarımı. Apple Watch'ı da daha 2 gündür kullanıyorum ve herhangi bir sorun yaşamadım. Gerçekten çok kaliteli bir ürün olmuş Apple Watch Series 7. EKG'mi çektim. Kan basıncımı ölçtüm. Hatta kan basıncımı ölçtüm. EKG'mi çektim. Ondan yana da herhangi bir sıkıntısı yok ve gerçekten çok kaliteli bir ürün olmuş. Zaten Apple'ın ürünleri hep kaliteli. İnşallah bundan sonraki videoda Mac Air çekeriz bir tane alınca inşallah. Onun dışında da videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İki ürün kutu açılımını birlikte yayınlayacağım. Muhtemelen siz bunu bir hafta sonra izlersiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.